Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, çok kısa bir vaktinizi alacağım Sofi Mete ile ilgili. Hakkınızı helal edin. Bu bir bilgilendirme videosudur. Artık ne videosu ne sikim videosu diyorsanız deyin, hiç fark etmez. Beyler dün gece on iki gibi sürgün mağarasına kasılırken bir tane şaman, Oç Siken otuz bir diye bir şaman, kendisi ayrı zaten orospu çocuğun teki. Geldi kesti beni, V S'lik bir hesaptı. Odaya çökmeye çalıştı. Ben de doğal olarak kalktım. Ee, ya normalde video nasıl çekilir? Şu an bunu bile telefondan çekiyorum. Anlamıyorum video nasıl çekilir, bilgisayardan edit medit hiçbir şeyden anlamıyorum. Neyse hiç bu videoyu kırpmadan konuşacağım. Kalktı bu arkadaş geldi kesti beni. Ben de doğal olarak benle uğraşınca siktir git falan yazdım. Ondan sonra o bana küfür etti. Ben de onun küfrün üstüne ona ağır küfür ettim. Ve adam bana yazdığı mesaj şu: bir dakika içinde bağlanacaksın, bekle. Delikanlı adammış. Harbiden bir dakika geçmeden ben banı yedim. Ama banı nasıl yedim? Uyarı yok. Bir gün değil, bin gün ceza yedim. dokuz yüz doksan dokuz günü yazıyor orada. Şimdi ben buradan Sofi yöneticilerine söylüyorum. Kardeşim, adam kıyırma, kahpelik varsa siz orospu çocuğusunuz. Bak, orospunun bir numaralı çocuğusunuz. Senin adamın geliyor, büyük odaya çöküyor. Sen de beni banlatıyorsun. Orospu çocuğusunuz. Ben bunlardan Ümit'in haberi olduğunu veya Ümit'in bilip bilmediğini bilmiyorum. Ha Ümit'in haberi varsa Ümit de bunlarla aynı kategoridedir. Ümit'in bunlardan bir farkı yoktur. Çünkü ben Ümit'in kafasına o e, şeylerden takıp, kümüklerden takıp, eline tespih alıp ha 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 milleti güldürüp yüz lira günlük aldığı, yövmiye aldığı günleri hatırlıyorum. Para bulup değiştiyse sen kardeşim, sen de karaktersiz bir adamsın. Sen bunlara eğer bunları da törpülemiyorsan, bunlara da bir şey demiyorsan yine aynı şekildesin. Parayı buldun, oyuncun var, umurumda değil kafasındaysan bir şey demiyorum. Ama buradan oynayacak ve oynayan arkadaşlara söylüyorum. Dikkatli olun. Hiçbir hesap güvenliğiniz yok. En ufak bir şeyde eğer siz oradaki G M'lerden birinin bir arkadaşı, dostuysanız hesabınız kalıcı kapanıyor. Sakın bu server'a kalkıp da öyle yüklü bir para yatırıp da güvenip de demeyin yani bana bir şey olmaz, hep yatırmışım. Bilmem şu olmuş, ben de hep yatırdım çünkü. Diyeceklerim bu kadar beyler. Ee, ilk defa Sofi M T ikinin serverını oynadım. İlk ve son oldu benim için. Ee, bir yayıncının serverı oynanmıyormuş. Bunu da görmüş oldum. Ee, diyeceklerim bu kadar. Sadece kendinize ayık olun. Kendinize akıllı olun. Kalkıp da bu adamları zengin etmeyin. Bu adam kalkıp da ben koltuk alamadığı, normal bilgisayar oyuncu koltuğu alamadığı günleri hatırlıyorum. Onun için para toplarken siz bu adamı kalktınız bu hale getirdiniz. Belki bu bir serverdan kaç milyon para kaldırıyor. O yüzden diyeceklerim bu kadar. Biraz doluyum, sinirliyim. Onun da sebebi dediğim gibi ben emek verdim. Benim beş günlük bir haftalık emeğim piç oldu. E, hiçbir şey yokken normal bir tartışmadan dolayı uyarı verilebilirdi. Bir gün ban verilebilirdi. dokuz yüz doksan dokuz gün kapatmak ne? O yüzden diyeceklerim bu kadar. Kapat amına koy.